Günaydınlar, merhabalar arkadaşlar. Ben bugün A yüz bire geldim, biliyorsunuz bugün Perşembe ve aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlerle de paylaşmak istedim. Lütfen kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım A yüz bire neler gelmiş hep beraber görelim. Hemen şöyle ilk üründen başlayayım. Burada şöyle e, güveç fırın kabı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Çömlekçi markasının bir de altı kişilikmiş. Kapaklı şu şekilde. Fiyatı ise on altı lira doksan beş kuruş. Yani on yedi liralık bir fiyatı var. Hemen burada ise şöyle Tulu porselenin şöyle bakalım on, on iki parça porselen takımı varmış. Şu şekilde fincan takımı yani. Hemen şunu da ben sizlere böyle bir göstereyim. Bu da bu şekilde. Şöyle bir tabağı, bir de şöyle bir fincanı var. Bu gayet, gerçekten çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Bunların fiyatları böyle on iki parçadan oluşuyor. altı fincan, altı da fincan altlığı var. Fiyatı altmış beş lira arkadaşlar. Şöyle hemen yerine koyalım. Bakalım başka bir modeli var mı deseni. Bir de şöyle olanı da var. Onu da hemen göstereyim. Bu da gerçekten çok güzel. Tekrardan şunu da yerine koyalım ve diğerleri de devam edelim. Sizlere hepsini göstermeye çalışayım arkadaşlar. En azından sizler için de bir fikir olmuş olur. Burada da bir tane varmış. Bu da gayet güzel. Şöyle bir tabağı var. Bir de şöyle fincanı. Bu çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Böyle kuşlu. Dediğim gibi on iki parçadan oluşuyor. altmış beş lira fiyatı. Bakalım başka bir modeli var mı? Gerçekten çok güzeller. Hemen şurada ise Aa, aynısıymış. Evet. Başka da yok bu şekilde. Böyle arkadaşlar hemen bir diğerine geçelim. Diğer ürünler. Bunlar da zaten geçen haftadan kalma ürünler. Bunları da tekrardan böyle göstereyim ben sizlere. kırk lira altılı bir şekilde şöyle. Bir de şu şekilde olanı da var. Onu da göstereyim. Altılı bir şekilde kırk lira. Meriliz markasının. Hemen böyle bir de ayaklı olanı da var. Bunlar da altmış lira altılı bir şekilde tabii ki. Şöyle tekrardan koyalım yerine. Burada ise şöyle French press'ler var. Bunları da böyle göstereyim ben sizlere. Bunlar da on beş lira. dört yüz yirmi cc büyüklükteymiş. Bunlar da mavi seyri kase olarak geçiyor. Böyle göstereyim.
Bunların da fiyatları ne kadarmış? beş lira tane fiyatı. Hemen burada ise şöyle lisanslı Love markasının lisanslı cam şişeleri var. bin iki yüz cc büyüklükte arkadaşlar. Şöyle ne güzel böyle mikili var. Bir de şöyle minili varmış. Çok güzel. Başka farklı var mı? Onlara bir bakayım ben. Bir de şöyle el salı olan da var. Şöyle. Hepsini şu şekilde göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzeller. Bunların tane fiyatı da on beş liraymış. Bilginiz olsun. Hemen yerine koyalım. Burada ise şöyle e, kare borcamlar var. Bu şekilde göstereyim. Bunların fiyatları da yirmi iki lira. Hatta bir tanesini açıp sizlere o şekilde de göstereyim. Şöyle çıkartayım. Bakalım hep beraber. Şöyle. Fiyatı yirmi iki lira. Hemen yerine yerleştireyim. Burada da şöyle şişeler var. Şöyle göstereyim. Süt şişe, şişesi olarak geçiyor. Bu şekilde bunlar da sanırım dört ya da beş lira olması lazım. Şu an etiketini göremedim ben arkadaşlar. Ama o fiyataydı. Böyle gerçekten güzellermiş. Hemen bakalım. Burada da şöyle ahşap kaşıklar var. Bunlar da sekiz lira. Böyle üçlü bir şekilde boy boy. üç boydan oluşuyor. sekiz lira. Çırpıcılar var. Şöyle, çırpıcı diyorum pardon. Bunlar maşalar. Şöyle. Bunların fiyatları da altı lira olması lazımdı. Bir de orada da rok bıçaklar var. Onları da göstereyim ben hemen sizlere. Şöyle üçlü rok markasının bıçakları var. Şöyle meyve bıçakları. Bakalım başka farklı rengi var mı? Hemen şöyle. Burada da var. Şöyle on bir buçuk fiyatı, altılı bir şekilde arkadaşlar. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Ben çok beğendim. Sizce? Renkleri de çok güzel. Şöyle sizlere şu iki rengi göstereyim. Gerçekten çok güzel rengi var. Bir böyle beyaz, inci beyazı derler ya, o beyazdan bir de şöyle siyah rengi varmış. Bunların fiyatları da on bir buçuk. Gerçekten çok güzel, ihtiyacınız varsa alın derim. Bir de şöyle pembesi de varmış. Bunlar da sanırım sekiz lira olması lazım. Üçlü bir şekilde onlar on bir buçuktu. Altılı bir şekilde bunlar da üçlü bir şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen bakalım başka rengi var mı?
Yok, sadece şey varmış. Yeşil, pembe, bir de bakalım siyahı da varmış. Şöyle göstereyim ben sizlere. Siyah rengini de şöyle. Kırmızısı da var. Bu şekilde. Burada da şöyle tabaklar var arkadaşlar. Bunları da böyle göstereyim ben sizlere. Bu böyle kahvaltı tabağı oluyor. Hemen şöyle bunların tane fiyatı altı liraydı. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Bir de şöyle kase de varmış. Bu kaseyi de göstereyim. Böyle. Gerçekten güzeller. Burada da zaten Luminarc markasının tabakları var. Bunların fiyatları değişiyor. sekiz buçuk, dokuz buçuk, on bir buçuk, on beş, on altı fiyatlar bu şekilde değişiyor. Şöyle boyutlarına göre fiyatları da değişiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Hemen burada da şöyle altılı toprak fırın sütlaç kaselerinden var. Şöyle ben sizlere göstereyim. Bir tanesini çıkartayım şu şekilde. Şöyle bir. Bunların fiyatları da on bir on iki liraydı sanırım. Bu şekilde. Şu an fiyatını göremedim arkadaşlar. Hemen yerine koyalım ve diğer ürünlerle devam edelim. Burada da şöyle böyle bir kaseler var. Bunlar e, karma cam ürünleri diyor. iki buçuk liraymış. Sanırım bunlar olsa gerek. Bir de şöyle Papilla markasının şöyle granit efektli balık tavası. Tabii ki böyle kapağı da var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? elli lira. Burada ise şöyle tekrardan Papilla markasının e, granit yirmi altı, yirmi dört santim çapında, fiyatı yetmiş lira. Bir de bunun karnıyarık tenceresi var. O da yirmi altı santim çapında oluyor. Bu şekilde göstereyim bunları da sizlere. Burada ise şöyle düzenleyici var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunlar da fiyatları on lira. Hemen pratik ürün çeşitleri diyor. Bunlar da ne kadarmış? sekiz liraymış arkadaşlar. Şöyle farklı renkleri de var. Bir de şöyle bordo rengi de varmış. Bakalım burada ise şöyle ceviz kıracağı var. Bu ceviz kıracağı da yedi lira. Burada ise şöyle yumurtalık var. Bunun fiyatı da e, ne kadarmış? sekiz lira. Hemen burada ise çok çok amaçlı dantel sepetler var. üç litre hacmindeymiş. Fiyatı ise dört buçuk lira. Bakalım burada ise şöyle Vipahmet markasının saklama kabı süzgeçli diyor. Bunun da fiyatı e, on dört lira. Hemen burada ise şöyle ananas soyucu varmış arkadaşlar. Bunun da fiyatı altı lira. Burada da şöyle geçen haftadan kalma kavanoz var. iki litrelikmiş bu. on beş lira. Hemen buraya geçelim. Burada da ne varmış? Burada şöyle lisanslı bardaklar var. Love markasının iki yüz yirmi beş cc büyüklükte. Bu şekilde gerçekten çok güzel. Şöyle el salı varmış.
Başka bakalım. Şöyle arabalar var. Mikili var, minili var. Çok güzel. Şöyle göstereyim ben sizlere hepsini. Bu şekilde. Fiyatları beş lira. Burada ise şöyle. Bunlar da böyle neymiş? Lisanslı pipetli bardak oluyor. Böyle bir de pipetleri var tabii ki şurada. Böyle göstereyim. Bu şekilde. Kapaklı tabii ki. Bunların fiyatları da sekiz lira. Minili de varmış, mikili de varmış. Şöyle göstereyim. Burada ise şöyle maşapalar var. Böyle göstereyim sizlere, rengarenk yeşili, pembesi, mavisi, şeffafı hepsi var. Tanesi ise üç lira. Ve bir de şunu da göstereyim ben sizlere. Burada da şöyle kovalar var arkadaşlar. Çıkartabilirsem tabii ki. Çıkartamadım bir türlü. Şöyle bir kova. Bu da on üç lira. Bakalım. Ee, on, on yedi litre hacimdeymiş. Evet, bu şekilde. Ve şimdi bebek ürünlerine geçelim. Burada ise bakalım saklama kutusu varmış. Gerçekten bu hafta A yüz bir dolu dolu. Hem mutfak ürünleri var hem de bebek ürünleri getirmiş. Bu şekilde. Bu da yirmi bir lira fiyatı. Farklı desenleri de var. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Şöyle görselini de göstereyim ben sizlere. Böyle. Bakalım bir de şöyle Karin markasının arabalı mama, mama yemek tabağı olarak geçiyormuş bu da. Bu da gerçekten güzel olsa gerek. Hemen açıp da bakalım bir de. Bu da bu şekildeymiş. Burada ise şöyle led, ledli gece lambası var. Bunlar da bu şekilde gerçekten çok güzeller, çok tatlı duruyorlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. on üç lira fiyatı. Hemen burada ise şöyle ikili biberon seti var. Bunlar her, her evin markasının, şöyle göstereyim. Bunlar cam oluyor arkadaşlar. Böyle pembesi, farklı renkleri var mı diye bakıyorum. Bunlar evet. Beyazı, pembesi, bir de sanırım mavisi de olsa gerek. Evet, şöyle arkalarda mavisi de varmış. Fiyatları ise on beş lira ikili bir şekilde. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Bir de bu şekilde su kovası var. on iki litre hacmindeymiş. Fiyatı ise ne kadarmış bir bakayım ben. yirmi iki lira arkadaşlar. Şöyle gerçekten çok güzel. Bir de şöyle maşrafalar var. Bunlar da üç lira.
Böyle Sade arıyor sanki Sade dedi beni engellemiş mi ne olmuş?
Şöyle Burada ise şöyle bebek yastıklı penye çarşaf var. Şöyle göstereyim. Bu on altı lira, pardon on yedi lira. Hemen burada ise bebek banyo eldiveni var. Bu da sekiz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise bebek örme patikler var. Bunlar da böyle. Gerçekten çok tatlılar. Fiyatları ise ne kadarmış bunların da? Şöyle pembesi, grisi, bir de kremi var. Fiyatları ise tane fiyatı beş lira. Burada da şöyle bebek yarım kollu çıtçıtlı body var. Böyle bu ikili bir şekilde. Şöyle göstereyim ben sizlere. sıfır üç ay diyor. Böyle göstereyim. on sekiz lira ikili bir şekilde tabii ki. Burada ise şöyle bebek pijama takımı var. Bu da yirmi lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, dokuz on iki ay diyor. Farklı bir rengi daha var. Şöyle göstereyim. Burada da şöyle bebek Velsoft nohut battaniye var. Bu şekilde göstereyim. Çok güzel. Böyle bir mavisi var. Bir de şöyle bir pembesi de varmış. Bunların fiyatları e, yirmi iki lira. Bebekler için şöyle müslin battaniyelerden var. Bunlar da on üç buçuk lira. Şöyle göstereyim. Bebek kapitone yeleklerden var.
Bunun fiyatı ne kadardı?
Kız bebekleri içinmiş. Bu şekilde göstereyim. Ne kadarmış fiyatı? on bir lira. Bir de şöyle erkek bebekler için var. Kapitoneli yelekler on bir lira. Bir de şöyle örme yeleklerden var. Onları da göstereyim. Başka var mı? Başka bir rengi bakıyorum. Evet. Bir de şöyle bir krem rengi var. Onlar da on bir, e, pardon on buçuk arkadaşlar. Hemen burada da şöyle bir müslin battaniyesi var. Dediğim gibi on üç buçuk. Bu da şöyle bebek Velsoft nohut battaniyenin böyle bir de sarısı var. Dediğim gibi zaten e, sarısı, mavisi, bir de şöyle pembesi var. Fiyatları yirmi iki liraydı. Burada şöyle bebek triko battaniyelerden var. yirmi üç lira fiyatı. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle mavisi de varmış. Çok güzeller. Gerçekten çok güzel bu hafta. E, dolu dolu bir hafta olmuş şöyle. Bebek ürünleri çok güzel. Hemen buradan devam edelim. Bebek kız bebek dantelli zıbın varmış. Bu nerede yazıyor? Göremedim. Bu şekilde tekrardan şöyle göstereyim. Fiyatını göremedim ama. Bir de şu şekilde bebek jakarlı body atletlerden var. Şöyle.
Bunlar da body. Demin göstermiştim zaten. Fiyatı ne kadardı? on sekiz lira. Şöyle eldivenler sekiz lira. Şöyle bir de bunları da göstereyim. Bunlar da on sekiz lira. İkili body böyle on sekiz yirmi dört diyor. Gerçekten çok güzel. Burada da şöyle bebek bambu çorapları varmış. Bunlar da üçlü bir şekilde yedi lira. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzeller. Şöyle çok güzel renkleri var. Burayı da göstereyim ben sizlere. Burada da şöyle makyaj çantaları var. Böyle bir de makyaj çantalarının fiyatlarını da göremedim. Bebek külotlu çoraplardan var. Şöyle göstereyim bunları da. Fiyatları sekiz lira. Hemen burada ise şöyle altılı askı var bebekler için. Şöyle bu beyaz. Bir de şöyle pembesi varmış. Gerçekten çok güzeller. Fiyatları ise yedi buçuk lira altılı bir şekilde. Hemen burada ise neymiş? Hayvan temalı dişlik varmış arkadaşlar. Bu da e, fiyatı on üç lira. Hemen bakalım. Başka şöyle bir de bu şekilde olan da var. Çok güzel. Burada da şöyle beşli bebek ağız mendili var. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazı ürünlerin fiyatları yok. Şöyle. Bu da bebek pike arkadaşlar. Bu da gayet güzelmiş. Burada ise şöyle çocuklar için klozet aparatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Klozetin üstüne koyuyorsunuz. Çok da iyi oluyor, kullanışlı. Fiyatı ise on dört buçuk lira. Burada ise şöyle çocuk basamağı var. Bu da yirmi üç lira elli kuruş. Bunlar da şöyle oyuncak eğitici denge oyun kulesi olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim çocuklar için. Fiyatı ise elli lira. Burada da şöyle Kiwi markasının yoğurt makinesi var. Şöyle fiyatı ise yüz yirmi dokuz liraymış. Hemen burada ise şöyle Schafer markasının çay makinesi var. Bu da iki yüz on dokuz lira. Burada ise şöyle Phantom markasının dik süpürgesi var. yüz seksen dokuz liraymış. Bu şekilde e, Kiwi markasının şarjlı süpürgesi varmış. Bu da yüz yetmiş dokuz lira. Bunları da hemen sizlere göstereyim. Ve bir de bu neymiş? Kiwi markasının, bu da yemek termosu oluyor sanırım. Bu şekilde. Tekrardan Kiwi markasının şöyle bardaklı filtre kahve makinesi var. yüz on dokuz lira.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu hafta A yüz bir gerçekten dolu dolu. Dediğim gibi e, mutfak ürünleri de doluydu ve e, bebek ürünleri de vardı arkadaşlar bu hafta. Gerçekten çok güzel ürünler vardı. E, ihtiyacınız varsa hemen alın, kaçırmayın derim. E, artık videoda burada sonlandırayım. Bu haftada sizlere göstereceğim ürünler bunlardı. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.